Merhaba arkadaşlar, ben Barış Hoca. Bugün sizlerle birlikte 10. sınıfın konusu olan binom açılımı konusuna giriş yapacağız. Aslında gençler biz bu binom açılımını önceden görmüştük. Önceden nasıl görmüştük? Bakın ilkokulda hatırlarsanız özdeşlikler konusunda hocam x artı y'nin karesi. Biz bunu nasıl yapıyorduk? Birincinin karesinden x kare birinci ile ikinci çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bakın bu demek benim için ne demektir? Bir nevi binom demektir. Yani ne yapacağım? Bak ilk kuvveti arttıracağım. İkinci kuvveti de gitgide, ya aslında ilk kuvveti azaltacağım. İkinci kuvveti de gitgide arttıracağım. Yani demek ki bir kuvveti arttırıp şuradaki kuvveti arttırıp şuradaki kuvveti azaltacağız binom açılımında. Yani nasıl? Bakın burada en genel ifadesi var. Biraz bunun içine ne girecek gençler? Kombinasyon girecek. Çok az girecek ama çok çok az gireceğiz. Bakın burada ne demiş? X artı y'nin n'inci kuvveti. <clears throat> Nasıl yapmış? Demiş ki n'in sıfırlısı başta çarpı x üzeri n çarpı y üzeri 0. Demiş artı n'in birlisi çarpı x üzeri n eksi 1. Bakın bunu ne yapmış gitgide? Azaltmış değil mi? Azaldı. Peki şurası gitgide ne oldu gençler? Arttı. Bakın biz de az önce bundan bahsetmedik mi? X kare gitgide azalır. Y de gitgide artar. Bakın zaten biz bunu ortaokulda gördük bir nevi. Yani şu anki adı farklı ama biz ortaokulda özdeşlikler kısmında biraz değinmiştik bunlara. Bakın ne olmuş? N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in kaçına kadar gidecek bu? N'lisine kadar. Peki hocam bu nereye kadar gidecek? Şuradaki x'imizin kuvveti 0 olacak. Şuradaki y'imizin de kuvveti şuradaki n olacak. Olana kadar bu ifade gidecek. Hocam şunlar şöyle gidecek gençler. 1, 1 ikincisi de gençler bakın dikkat ederseniz kuvvetlerimin toplamı yani üstlerimin toplamı her zaman bana n'i verdi. Bak n eksi 1 ile 1'i topladım n geldi. N eksi r ile r'yi toplasam yine n gelir. 0 ile n'i toplasam n gelir. Demek ki benim kuralım neymiş gençler? Şuradaki üstlerimin toplamı her zaman bana n'i verecek. Bak bunu tamam. Şuna bakalım. Bakın şu ifade için şurada iyi bir örneğimiz var. Hocam x artı y'nin karesinde kaç tane terim vardır? 1, 2 ve 3 tane. Demek ki eğer karşıma x artı y'nin n'inci dereceden kuvveti çıkarsa, bak burada kuvvetim 2 idi, 3 tane terim geldi. O zaman kuvvetim n ise gençler kaç tane terim olur? N artı 1 tane terim gelir. Peki şurada ne söylemiş? Demiş ki ifadesinin açılımında katsayılar toplamını bulmak için x ve y'ye 0 yazarım. Sabit terimi de bulmak için bilmediğim yani bilinmeyene x olur, y olur, z olur, a ya da b'den hangisini bilmiyorsam soruda onun yerine de ne yazacağım sabit terim için? Bazı sorularda sabit terimini direkt 0 yazacağız. Yani ne yazacağım? X yerine 0 yazacağım gençler. Ama bazı sorularda da ne yapacağım? X'lerimi yok edeceğim. Haydi gelen o sorulara bakalım.
İlerleyelim. Şimdi burada ne demiş? Demiş ki açılımında 6 terim olduğuna göre katsayılar toplamı nedir? Hocam ben terim sayım kaç tane terim olduğunu nasıl buluyordum hocam? Şu ifademi 1 arttırıyordum. Arttırayım. Bak n artı 1 bana 6 ise o zaman hocam n kaç geldi? 5 geldi. Tamam o zaman denklemi yazayım gençler. 3x kare eksi y üzeri 5 midir? 5'tir. Şimdi soru benden ne istemiş? Katsayılar toplamını. Hocam katsayılarda ne yazıyordum? X yerine 1, Y yerine 1. Eğer burada Z olsaydı Z yerine de 1 yazacaktım. Demek ki katsayılar toplamında gençler bilmediğim ifadelere, yani X olur, Z gibi değişkenlerim olur. Ne yazacağım her zaman? 1 yazacağım. Yazalım. 3 çarpı 1'in karesi eksi 1 üzeri 5. Ne oldu? 3 çarpı 1'den 3 eksi 1 üzeri 5. Yani 2 üzeri 5'ten gençler ne geldi cevabım? 32 gelmiş oldu. Demek ki şu sorumuzun katsayılar toplamı bana ne geliyormuş gençler? 32 geliyormuş. Haydi diğer soruya bakalım. Diyor ki açılımında katsayılar toplamı kaçtır? Ne yapacağım? Değişkenlerime her zaman ne verecektim? 1'i verecektim. Yapıştırayım o zaman. X yerine 1, Y yerine 1, Z yerine de 1'i yapıştıracağım. Yani X yerine 1 yazarsam gençler 1 eksi 2 çarpı 1 artı 4 çarpı 1. Üzerine gelecek 5 gelecek. Hocam şunu biraz silelim mi? Evet biraz silelim. 5 dışında her şeye benzedi. Silelim biraz. 5. Hocam düzenlersem iç tarafı 1 eksi 2 artı 4. 4 ile 1'i topladım 5. 2 çıkardım. 3 üzeri 5 geldi. Yani 3 üzeri 5'ten de cevabım nedir gençlik? 243 idir. Demek ki şu ifademizi açtığımız zaman gençler katsayılar toplamımız ne geliyormuş bize? 243 geliyormuş. Haydi diğer soruya bakalım. Diğer soru bize ne demiş? Demiş ki şöyle bir ifade var. Kaçıncı kuvvetindeki açılımında terimlerin katsayılarının toplamı 256'dır. Hocam ben ne yapıyordum katsayılar toplamında? Değişkenlerime 1'i yapıştırıyordum. O zaman x yerine 1 vereceğim. Y yerine de 1 vereceğim. Verelim. 3 çarpı 1 eksi 1 üzeri n. Bana ne gelecek? 256 gelecek. Yani 3 kere 1 3 1 çıkardım hocam. 2 üzeri n bana 256'yı da 2 cinsinden yazarsam, yani 2'nin kuvveti cinsinden yazarsam 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. Yani kaç taneymiş? 2 üzeri 8'miş. Hocam tabanlarım aynı ise üstlerim de aynıdır. O zaman n kaç geldi gençler? 8 gelmiş oldu. Demek ki bunun ifadesinin kaçıncı kuvvetindeki açılımların katsayıları toplamı 256 geliyormuş. 8. kuvvetindeki açılımların katsayıları toplamı bana ne geliyormuş gençler? 256 geliyormuş. İlerleyelim. Biraz büyüteyim bunu.
Bir tık küçülteyim, tamam. Diyor ki ifadesinin açılımında katsayılar toplamı T, sabit terimi S olduğuna göre T artı S toplamımız nedir? Tamam. Hocam öncelikle ben kalem ne kadar, niye bu kadar büyük oldu ya? Boyutumuzu küçültelim biraz kalemin, 4 yapalım. Tamam. Heh. Sanki daha da büyük oldu. 3 yapsak. Aa, az önce böyle değildi ama. Heh, tamam. Bulduk. Tekrardan bakalım. Diyor ki katsayılar toplamı T. Tamam. Bakın T'yi buluyorum şimdi. T katsayılar toplamını bulurken ne yapacağım gençler? X yerine 1 yazacağım. Yazalım. Hocam 1 eksi 4'ün 3. kuvveti. Yani 1'den 4 çıkarırsam eksi 3'ün 3. kuvveti. Yani hocam eksi 27 geldi. Tamam. Bunu buldum. Hocam şimdi S'yi bulalım. S nedir bana? Sabit terimdir. Sabit terimde ne yazacağım? X yerine 0 yazacağım. Söylemiştik. 0 yazarsam 0 eksi 4 üzeri 3. Yani eksi 4'ün 3. kuvveti, o da ne geldi gençlik bana? Eksi 64 mü geldi? Evet hocam eksi 64 geldi. Benden toplamlarını istemiş. Şu ikisini kalkıp toplarsam cevabım ne gelir? Eksi 81 gelmiş oldu. Sorumuz bu kadar basitti. Alttaki sorumuza bakalım. Alttaki sorumuz bize demiş ki şöyle bir ifade vermiş. Hocam burada A0 var, A1, A2, A3, A4, A5, bir de üstüne x'lerim var. Bir sürü bilinmeyen var hocam. Ne yapacağım? Diyor ki eşliğinde katsayılar değil midir bunlar hocam? Bak A0, A1, A2, A3, A4 ve A5. Evet katsayılardır. Bak şunlar değil midir? Evet şunlar. O zaman benden soru bir nevi ne istemiş? Katsayılar toplamını istemiş soru. Tamam, katsayılar toplamında ne yapıyordum? X yani bilinmeyen değişkenimizin yerine ne yazıyordum? 1 yazıyordum. Yazalım. 4 çarpı 1 eksi 2 üzeri 5 midir? 5'tir. 4 kere 1 4. 2 çıkarırsam 2 üzeri 5. Yani demek ki şunların hepsinin toplamı A0'dan A5'e kadar olanların toplamı bana neyi veriyormuş gençler? Katsayılar toplamını veriyormuş ve katsayılar toplamımız da kaçmış? 32 imiş. İlerleyelim. Şimdi işte binomun tam anlamıyla formülüne gelmiş olduk. Az öncekiler tamam katsayılar toplamıydı, sabit terimiydi ama biz genellikle binomda şu formülü kullanacağız gençler. Diyeceğiz ki x artı, ya bu kalem neden böyle oluyor ya? Hı.
Yazılmadı. Şimdi yazıldı. X artı y üzeri n gibi ifade karşıma çıkarsa. Bakın ben burada ne yapacağım? Diyeceğim ki hocam zaten şurada yazıyor, yazmanıza gerek yok ama anlatalım. Öğrenmek yani şurada yazıyor. Tamam, bu bütün kaynaklarda yazıyor ama biz öğretme taraftarıyız. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki hocam n'in bir şeylisi, tamam mı? X'in bir şeylisi diyeceğim ve y'nin bir şeylisi. Hocam bu bir şeyler ne? Çok kafamız karıştı. Karışmasın. Bakın ne diyeceğiz? Hocam buraya ne yazayım? Buraya mesela R diyeyim. Tamam mı? Bu R'yi şuraya yazalım. Şu x'inin toplamı da bana n'i vermiyor muydu? O zaman şurası da n eksi r'dir. Yani bu r bizim neyimizdir gençler? Bakın sorularda bize diyecek ki baştan bilmem kaçıncı terim. Orada bulurken r'yi buraya yazacağım. Hemen o zaman sorumuza geçelim. Bakın formülümüz burada var. Hemen o zaman sorumuza geçip bakalım nasıl yapacağız. Diyor ki ifadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında baştan ikinci terimim ne olur? Hocam r artı 1 2 midir? 2'dir. R'miz kaç geldi hocam? 1 geldi. Tamam. Ne diyeceğim o zaman? Bakın 5'in bir şeylisi, x'in bir şeylisi, eksi y bölü 2'nin bir şeylisi. O zaman bakın şuradaki r bana buraya gelmiyor muydu? 1'i yapıştırdım buraya. 1 ile neyi toplarsam 5 olur? 4'ü. Burası 1 ise gençler şurası da 1'di. Bakın yapboz gibi geliyor. Birini bulduğun zaman diğerleri hepsi kolaylıkla geliyor bana. Hocam 5'in birlisi. Burada ne yapacağım? Burada kombinasyon uygulayacağım. 5'in birlisi bana nedir hocam? 5 çarpı x üzeri 4 müdür hocam? X üzeri 4 çarpı eksi y bölü 2'nin birinci kuvvetinden eksi y bölü 2. Tamam, ne oldu? Eksi 5 bölü 2. Şu eksiği başa aldım gençler. Bir de ne vardı? Bölü 2 vardı? Eksi 5 bölü 2 çarpı x üzeri 4 çarpı y benim neyim geldi? Baştan ikinci terimim geldi. İlerleyelim. Diyor ki ifadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında baştan 6. terimin kat sayısı nedir? Tamam hocam. Ne yapacağım? Baştan 6.'yı mı istemiş? Hocam o zaman r artı 1 bana ne gelir? 6 geldi. O zaman r'miz kaç geldi gençler? 5 geldi. Bakın daha sonra ne diyordum? Diyordum ki hocam şuradaki sayım ne? 8. O zaman 8'in bir şeylisi. Hocam 2x'in de bir şeylisi olacak. Sonra eksi y'nin de bir şeylisi. Hocam şuradaki 5 nereye gelir? Şuraya gelir. Yazdım. 5'e ne eklersem 8 olur? 3. Peki hocam şuradaki 5 de buraya gelmiyor muydu? Geliyordu. Bakın bitti. Artık ben bulacağım. Neyi bulacağım? Ne yaz? Buradaki değerlerimi bulacağım gençler. 8'in 5'lisi demek ne demektir bana? 8 faktöriyel bölü 8'den 5'i çıkardım. 3 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. Yani ne gelir 8'in 5'lisi bana? Hocam valla yanlış değilsem 56 geliyor. Tamam, yazalım.
Bakın 56 çarpı 2x'in küpü 2 üzeri 3'ten 8 bir de x üzeri 3. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif. Ha, zaten ben şuraya yazmışım. Pardon. Direkt bakın negatif bir sayının tek kuvveti nereye yazmışız gençler? Başa yazmışız. Çarpı y üzeri ne geldi? 5 geldi. Peki soru benden ne istiyordu? Soru bana diyordu ki hocam kat sayısı. Tamam, kat sayısı ne gelir gençler? Eksi 56 ile 8'i çarparım. Eksi 448 geldi. Demek ki şu ifadenin baştan 6. teriminin katsayısı ne geliyormuş bana? Eksi 448 geliyormuş. İlerleyelim. Hocam bu sefer sanki soruda bir değişiklik var. Bakalım gençler. İfadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında sondan bu sefer demiş. Allah. Şimdi ne yapacağız? Diyeceğiz ki hocam şimdi şurada benim toplamda kaç tane terimim vardı? N artı 1 tane. Yani 8 artı 1 eşittir 9 tane terimim mi var? Evet hocam var. Yazalım. Bak 1 terim 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hocam demiş ki sondan 6. terim. Sondan 6. terimi bulayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sondan 6. terim bu mudur? Budur. Peki bu sondan 6 ise baştan kaç olur? Bakın şu terim bana baştan kaç geldi? Baştan 4 geldi. Gençler biz her zaman işlemlerimizi başa göre yapacağız. Baştan 4 mü geldi? Evet hocam 4 geldi. Tamam. Bakın şu sorudan ne farkı kaldı az önceki? Hiçbir farkı kalmadı. Aynısını yapalım. Yani R artı 1'in bana ne gelecek gençlik? 4 geldi. R kaç geldi buradan? 3 geldi. Tamam yazayım yerine. Ne yapıyordum? 8'in bir şeylisi, 2x'in bir şeylisi, eksi 3 tane y'nin bir şeylisi. Hocam R'miz neydi bana? R'miz 3 geldi. O zaman burası da 3 değil midir? 3'tür. 3'e ne eklersem 8 olur? 5. Hocam şurası 3 ise o zaman burası da nedir bana? 3'tür. Hocam 8'in üçlüsü ile, ben çünkü kombinasyondan biliyorum, 8'in üçlüsü ile 8'in beşlisi aynı değil midir? Aynıdır. Hocam 8'in beşlisini az önce burada bulduk. 56. O zaman yapalım. Şurası da bana nedir gençlik? 56'dır çarpı. 2x'in 5. kuvveti 2 üzeri 5'ten 32 çarpı x üzeri 5. Şuna bakayım. Eksi 3'ün 3. kuvveti eksi 27 çarpı y üzeri 3 müdür? Evet hocam y üzeri 3'tür. Peki soru benden ne istemişti gençler? Kat sayımızı istemişti. Kat sayım ne gelir o zaman? Eksi 27 çarpı 32 çarpı 56 gelmiş oldu. Cevabımız bu kadar basit. Basit dediğim aslında yolumuz basitti. Gençler şuradan bakın sondan 6. terimi, mesela sondan kaçıncı terim derse şu şekilde terim sayımızı öncelikle belirleyelim. Sonra terimlerimizi çizelim. Yapalım yani şuradan bu sondan 6. ise baş her zaman beni alakadar eden kısım baştır. Unutmayalım. İlerleyelim gençler.
Diyor ki ifadesinin açılımında x'in azalan kuvvetlerine göre baştan 3. terimin katsayısı baştan ikinci terimin katsayısından 14 fazlaysa. Hocam şimdi baştan ikinci diyor, baştan üçüncü diyor, onu diyor, bunu diyor. Baştan kaçıncı söylerse gençler bize ne yapıyordum? R artı 1'i 10'a eşitliyordum. Baştan kaçıncı söylemiş bana? 3. O zaman R artı 1 3 ise R kaç geldi? 2. Baştan kaçıncı demiş gençler? İkinci. O zaman R artı 1 bana nedir? 2'dir. O zaman R kaç geldi gençler? 1 geldi. Tamam. Hocam benim buradaki ne yapıyordum? N ile ilgileniyordum değil mi her zaman? N'e göre işlemler yapıyordum. O zaman ne diyeyim? Diyeyim ki N'in ikilisi ne demiş? Baştan 3. terimin katsayısı baştan ikinci terimin katsayısından 14 fazla. Baştan ikinci terimin katsayısından 14 fazla. Hocam neden bunu aldınız? Bakın dikkat ederseniz örnek vereyim. Mesela şurada. Burada bizim iki tane ne var? Bir 2 var, bir de 3 var değil mi? Nedir bunlar? Mesela ben bunların kuvvetlerine göre sayımız değişebilir değil mi? Bakın burada değişti mesela. Ama bunun katsayıları nedir gençler? 1'e 1 değil midir? 1'e 1'dir. 1'in hangi kuvvetini alırsam alayım. Değişir mi? Çarpmada değişmez. O yüzden böyle yaptım. Bakın şu şekilde yapmıyor muyduk? N'in bir şeylisi. X üzeri 5'in bir şeylisi. 1 bölü x karenin bir şeylisi değil mi? Şöyle yazacaktım. Hocam burada ne olursa olsun katsayımı etkiliyor mu? Etkilemiyor. Değil mi? Ama şurası benim katsayımı etkiliyor. Eğer burası 2 ise mesela R, şurası 2'dir. 1 ise o zaman 1'dir. Bakın katsayımı etkileyen kısım sadece şurası. Tamam, bu işlemin devamını getireceğim o zaman gençler. Ne diyeceğim? Diyeceğim ki hocam ben kombinasyonda ne yapıyordum? Kombinasyonda şunu yapmıyor muydum? Bunu iki defa açıyordum. Bitiyordu ve şunun faktöriyeline bölüyordum. Yani şu şekilde değil miydi? N çarpı n eksi 1, bak iki defa açtım. Bölü 2 faktöriyelden 2 eşittir. Şunu da bir defa açacağım. O zaman n geldi bana. Artı, çünkü n'in birlisi bana neydi? Kendisine eşitti. 14 müdür bu? Evet hocam 14'tür. Yazarsam bakın n kare. Şurayı düzenlersem gençler ne gelecek? N kare eksi n bölü 2 eksi n. Bana nedir gençler? 14 müdür? Evet hocam 14'tür. Düzenlersem şurayı n kare eksi n eksi 2n bölü 2 çarptım eksi çarptım 2 ile eksi n'i eksi 2n geldi. Neymiş? Bölü kaçmış gençler? 2. Bana neymiş? 14. O zaman ne olur? N kare eksi eksi n eksi 2n daha eksi 3n. Bana ne gelecek gençler? 28 mi gelecek? 28 geldi. Hocam şurayı n parantezine alırsam n eksi 3 bana 28 mi geldi? Bak n buradan kaç geldi? 7 gelmedi mi? Evet hocam 7 geldi. Niye bakın? Şuraya 7 yazarsam burası 7, 7'den de 3 çıkarırsam burası 4. Bak sağladı. Zaten soru bizden ne istiyordu? N istiyordu. O zaman cevabım ne gelir gençler? 7 gelmiş oldu. İlerleyelim. Diyor ki ifadesinde K kaçtır? Hocam K neyin yanındadır ya da neyin katsayısıdır gençler? X üzeri 3'ün katsayısı değil mi? O zaman ben burada x üzeri 3'ü bulmaya çalışacağım. Yani 7'nin bir şeylisi. Bakın x'in bir şeylisi eksi 2'nin bir şeylisi. Hocam sonra ne demiş bana? X üzeri 3 mü demiş? O zaman burası bana 3'tür. 3'e ne eklersem 7 olur? 4. Hocam burası 4 ise zaten şurası da bana nedir? 4'tür. 7'nin dörtlüsüne bakalım gençler. Bakın 7'nin dörtlüsü demek ne demektir? Kombinasyon uyguluyorum. 7, 6, 5, 4 defa burayı açarım. 4 faktöriyele de bölerim. Değil mi? Tamam hocam altta yapayım. 7, 6, 5, 4 bölü 4 faktöriyel demek 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 midir? 1'dir. Bakın şu 4'lerim gitti. Şu ikisi de gitti. 7 kere 5'ten ne geldi bana gençler? 35 geldi. Yazalım. Hocam şurası bana 35 çarpı x üzeri 3 çarpı eksi 2'nin dördüncü kuvveti. Negatif bir sayının çift kuvveti bana neydi gençler? Pozitifti. O zaman artı ne gelecek burası? 2 üzeri 4'ten de ne geldi gençler? 16 geldi. O zaman demek ki sayımı düzenlersem 25 değil, özür dilerim. 35 olması lazım. 35 çarpı 16 çarpı x üzeri 3 geldi. Demek ki benim açılımdaki x üzeri 3'lü terimim şu şekildeymiş. Şurası da bana neymiş gençler zaten? K'yı verir. İlerleyelim. Bu sefer bize iki tane vermiş. Demiş ki hem x üzeri 6'yı vermiş hem de y kareyi vermiş. Demiş ki teriminin katsayısını bulalım. Bulalım gençler. Bakın her zaman şunu yapın. 8'in bir şeylisi, 4x'in bir şeylisi, bir de y'nin bir şeylisi. Hocam bana ne demiş? X üzeri 6 demiş. O zaman buraya 6 yapıştır. Hocam burası 6 ise burası 8'dir. O zaman buraya ne kaldı? 2 mi kaldı? Ah bakıyorum y kareyi de bana verdi. Tamam bitti artık. Daha artık sen soruyu çözdün. Bak 2 ise burası, o zaman şurası da 2 değil midir? 2'dir. 8'in ikilisi benim için nedir? Bakın 8'in ikilisi. 8'i 2 defa aç, 2 faktöriyele böl. Ne oldu? 56 bölü 2'den 28 geldi. Bak yazıyorum. 28. Hocam şurası 4 üzeri 6 çarpı ne gelir gençler? X üzeri 6 mı geldi? Evet. Şuradan da ne var? Y kare var. O zaman demek ki benim kat sayım ne gelecek gençler? 28 çarpı 4 üzeri 6 gelmiş olacak. Bu kadar basit. Haydi ilerleyelim.
Ha hocam şurada da bir notumuz var. Diyor ki n tam sayılar, yani pozitif tam sayıların bir elemanı olmak üzere x artı y üzeri 2 tane n açılımında ortanca terimini isterse. Bakın normalde biz ne diyorduk? Bir saniye. Normalde biz ne diyorduk? Diyorduk ki x artı y'nin n'inci kuvveti. Nasıl yazıyordum? Diyordum ki n'in bir şeylisi, x'in bir şeylisi, y'nin bir şeylisi. Ama eğer bana burayı çift vermişler gençler, şöyle yapacağım. Dağıtacağım. Bakın ortancayı da istiyorsa zaten genellikle ortanca demek ne demektir? Tam ortada sağda ve solda olanlar birbirine eşittir. O zaman ne diyeceğim? Şunu ikiye bölersem şurası n, şurası da n. Pardon. Şurası gençler bana ne gelecek? N gelecek. Şurası da n mi geldi? N geldi. Bakın tekrar ediyorum. Ortanca demek yarıya böl demek değil midir? Yarıya böl demektir. Bak şurayı yarıya böldüm. N n kaldı. Hocam şurası n ise o zaman burası da n değil midir? N'dir. Bakın formülüm şöyle bir ifade geldi. Peki biz sorularda nasıl yapacağız? Hemen bir örnek verelim. Diyelim ki ifadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında ortanca terimi bulalım. Bulalım. Onun bir şeylisi, x'in bir şeylisi, eksi 1 bölü x karenin bir şeylisi. Hocam onu yarıya böleceğim. Onu yarıya bölsem nedir? 5 buraya geldi. 5 buraya geldi. Şurası 5 ise gençler, şurası da 5'tir. Bitti. Bak biz soruyu daha bulduk. Artık sadece işlemler kaldı. Onun beşlisi demek. Hemen şu altta yazalım. Onu 5 defa aç. 9, 8, 7, 6. Böyle 5 faktöriyel mi? 5 faktöriyelden kastım 5, 4, 3, 2, 1. Hocam 5 kere 2, 10 gitti. Hocam sonra 4'ü 8'i 4'e böldüm 2 gitti. 3'ü ya 6'yı 3'e böldüm 2 gitti. Ne kaldı? 2 kere 2'den 4 kaldı. Buradan ne kaldı gençler? 63 mu kaldı? 63 kaldı. Şuradan ne olur? X üzeri 5 geldi. Çarpı. Negatif bir sayının tek kuvveti bana nedir? Negatif. 1 üzeri 5 bölü x karenin, bakın şurada yazayım. X karenin 5. kuvveti bana nedir? 5 kere 2'den x üzeri 10'dur. O zaman burası ne geldi gençler? X üzeri 10 geldi. Hocam 4 çarpı 63 demek 240'a 12 daha da eklersem 252 demek. Bu eksiği de başa yazayım çarpı. X üzeri 5 bölü x üzeri 10 da demek ne demektir gençler? 1 bölü x üzeri 5'tir. O zaman demek ki terimim ne gelir gençler? Ortanca terimim bana eksi 252 bölü x üzeri 5 gelmiş oldu. İlerleyelim. Bakın yine ortanca terimimi benden istemiş. Tamam. İfadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında ortanca terimi bulalım. Bulalım gençler. Bak 8'in bir şeylisi.
X karenin bir şeylisi. Y üzeri 3'ün de bir şeylisi. Hocam ne yapıyordum? 8'i bir neye böleyim? Yarıya böleyim. 8'i yarıya bölsem şuraya 4, şuraya 4 kaldı. Hocam şurası 4 ise o zaman burası da 4'tür. Bitti. 8'in dörtlüsüne bakalım. Ne yapıyorduk? 8'i 4 defa açacaktım. 8, 7, 6, 5 bölü 4 faktöriyel yani 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Şu ikisi şöyle gitti. Şunu da şuna böldüm. 2 geldi. O zaman ne oldu gençler? 8'in dörtlüsü bana ne geldi gençlik? 70 geldi çarpı. X karenin dördüncü kuvveti x üzeri 8. Y üzeri 3'ün dördüncü kuvveti y üzeri 12. Bakın açılımındaki ortanca terimimi buldum. Bir başka soruya bakalım. Diyor ki açılımında sabit terimi bulalım. Hatırlarsanız ben ilk slaytta dedim ya, bazen sabit terimi bulmak için x'leri yok etmemiz lazım. Aynen o sorulara şimdi geldik. Burada ne yapacağım? X'i yok et diyeceğim. Hocam ben x'i nasıl yok edeceğim? Bakın gençler şu şekilde. Ben genellikle değil de aslında şöyle yapmıyordum. Yapmıyor muydum? 8'in bir şeylisi. X'in bir şeylisi. Bir de 1 bölü x'in bir şeylisi. Tamam. Hocam ben x'i nasıl buraya yok ederim? Bakın şuraya 4. Şuraya 4 verirsem. Pay kısmında x üzeri 4 kalır. Payda kısmında x üzeri 4 kalır. Birbirlerini götürür ve yok olur değil mi? Evet hocam yok oldu. O zaman şurası 4 ise gençler, şurası da 4'tür bana. 8'in dörtlüsünü az önce bulmadık mı? Ne bulduk? 70 bulduk. Yapıştıralım gençler. 70 çarpı x üzeri 4 çarpı bakın 1 bölü x üzeri 4 değil midir? 4'tür. Hocam bakın şu x'i zaten gitti. O zaman demek ki sabit terimim neymiş gençler? 70 çarpı 1'den 70 geliyormuş. Bir başka soruya bakalım. Şurada. Diyor ki açılımında sabit terim kaçtır? Bakın gençler ne yapacağım? Diyeceğim ki hocam şurası 5'in bir şeylisi. Değil mi? 3x karenin bir şeylisi eksi 2 bölü x üzeri 3'ün bir şeylisi. Hocam şunu nasıl yapacağım? Şunu şu şekilde yapacağım. Bakın öyle değerler vereceğim ki şu x'ine ne olacak? Benim sabit terimim yani x'imi yok edeceğim. Bakın gençler ne yaparım? Şuraya kalkıp gençler 3 verirsem. Bir saniye. Şuraya kalkıp gençler 3 verdiğimi düşünürsem. Ne geldi bakın? X'in kuvveti ne oldu? X üzeri 6 mı geldi buradan? X üzeri 6 geldi. Hocam şurası 3 ise 5 yapabilmem için buraya 2 mi vereceğim? Evet. Bakıyorum buradan ne geldi? 1 bölü x üzeri 6 gelmedi mi? Geldi. Hocam o zaman ne oldu? Bakın birbirini yok etmedi mi? Etti. Bakın demek ki o zaman ben üstlerimin değerlerini buldum.
Şu şekilde 3'e 2 verirsem x'lerim yok oluyor. Şurası 2 ise gençler o zaman burası da 2'dir. Tamam düzenleyeyim. 5'in ikilisi bana nedir gençler? 5 çarpı 4'ten 20. 2'ye bölersem 10 çarpı. Ne olacak? 3 üzeri 3 çarpı ne olacak? X üzeri 6 çarpı. Negatif bir sayının çift kuvveti bana nedir? Pozitiftir. Yani 2'nin karesinden 4 bölü ne geldi? X üzeri 3'ün karesinden gençler x üzeri 6 geldi. Tamam bakın şu x'i gitmedi mi? Hocam bu x'i gitti. Ne kaldı? 10 çarpı 3 üzeri 3'ten 27 çarpı 4. Yani şu x'ini çarparsam 108, cevabım 1080 gelmiş oldu. Bakın şu örnekte direkt yok olabiliyordu. Çünkü değerleri aynı veriyorduk. Neden? Çünkü bunların üstlerinin dereceleri birbirine eşitti. Ama üstlerimizin dereceleri bakın eşit olmadığı zaman gençler şurada iki tane değer vereceğiz ve o iki değer öncelikle şurayı sağlamalı. Sağladıktan sonra da bakacağım şunun toplamına eşit mi? Eşitse demek ki doğru yoldayım ve işlemlerimin devamını getireyim. Ve unutmayın gençler, sabit terimde her zaman ne vardır? Sayı vardır. Bak hep burada sayıları bulduk değil mi? Şu örnekte de sayı bulduk. Yani demek ki biz sabit terim sorularında x'li ifade buluyorsak demek ki yani büyük ihtimal şey yapmışızdır. Yanlış çözmüşüzdür. Yanlış yoldayızdır. Genellikle sabit terim sorularında ne çıkar gençler? Cevabımız sayı şeklinde çıkar. Gençler bugünkü dersimiz bu kadardı. Binomla ilgili soruları çözmeye ve konuyu anlatmaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.